Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün sizlerle birlikte Jhin Seraphine yapacağız ve bugün bir prem var yanımda. 15 yıllık dostum. Merhaba Korkut.
Merhaba Hasan'cığım. Nasılsın?
Çok şükür, sen nasılsın?
İyi, orman dönüyorum.
Allah yardımcın olsun kanka.
Sağ olasın.
Arkadaşlar karşımızda Lucian ve Leona var. Leona'ya karşı güçlü bir pick olan Seraphine'i oynayacağım. Şöyle totemimi kırdı. Buradan da Lucian'ı dürtelim azıcık.
Söylesek?
Bir düz vuruş daha attım. Bir Q daha atalım. Çıktı buradan. Güzel oldu. Bir düz vuruş daha atalım.
Herkes sesini duyurmak için savaşır, ben dinlemek için.
Şöyle
Nefese kaldım ay.
çok güzel bir stun. Çok güzel dürttük. Devam edelim dürtmemize. Ölüyordu arkadaşlar, az kalsın. Şöyle yavaşlatalım.
Yansıma kendinin değilse sever insan.
Jhin de güzel oynuyor. Bu arada yayın yapıyormuş kendisi de. Tanıtımını yaptı. Şifa elimde hazır bekliyorum. Şöyle Q'mu attım. Leona'nın da canı az kaldı. Alamadık. Lane'i ittirelim hemen. Biz de base atalım. Gecikmeden. Ben büyük minyona vuruyorum. Hızlı almak için. Bu arada beni çok güzel ping diyor. Neden acaba?
Umarım bunca müziğin içinde kaybolmam.
Hemen base'imizi atalım. Evet arkadaşlar, tekrar lane'e geldik.
Eyvah.
Hemen pink ward'umuzu bırakıp mid'e doğru yürüyorum. Leona oraya gitmiş.
Oh!
Geri döndüm. Aksiyon bitmek üzere orada. Totemimizi atalım. Zed'le gelecekler büyük ihtimal ikisi. Mid'deymiş Zed. Hemen dürtmeye devam edelim. Minyon canı azaldığında Lucian buraya gelirken atacağım Q'yu. Dürtmek daha garanti olacak bizim için.
Bir ilham kaynağı vardır.
Ama gelmiyor. Farmı kaybetmeyi göze alıyor herhalde. Şöyle Q'muzu atalım. Dürtmeye devam. Bakın arkadaşlar, minyonun canı azalıyor. Q'yu atıyorum.
Bu sahnede çok kötü yaşamıyorum. Ama bir rahat.
Önünde durayım.
Takımından biri katledildi.
Yapamadık. Q'muzu atalım.
Bir rakibi katlettin.
Onu da alsaydık çok güzel olurdu.
Aman bu jübile konserin olmasın.
Z geliyor herhalde.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Al kanka senin olsun.
Sağ ol.
<laughs> Hemen base atıp tekrar geliyoruz arkadaşlar. Şu minyonları şu şekilde çekelim. Kuleye ölmesin.
Görüşeceğiz. Şarkılarını saklayamaz.
Ve devam edelim. Evet arkadaşlar, tekrar lane'e geldik. Yine totemlemelerimizi yapacağız. Şöyle birinci totemimizi atalım. İkinci totemi de buraya. Yine salıyoruz. Çok güzel oldu. Z burada.
Zed burada. Ben yakınım.
Ben de yakınım da. Araya alabilir miydik acaba? Aatrox'a gidiyorum kanka ben bu arada.
Tamam.
Ultim var, sana doğru geliyorum. Yakınım sana.
<laughs> Şimdi ben bunu kesmedim ama.
Öldüm mü? Yok, ölmedim. Ben base atıyorum kanka. Base atıyorum. Canım az.
Yakınım. Lucian fokuslarım.
Çok güzel oldu burası. Ejder alalım.
Ejder. Zed'in Blue'su çıktı. Zed Blue'sundan gelebilir hacım.
Totemim hiç yok ya. Niye yardım istiyor?
Gelsin diye. Ben ona gank attım ya.
Ha sen atıyorsun. Ben sandım cin istiyor yardımı.
Evet.
Kanka yeteneklerim yok.
Ölecek ölecek, korkma. Vursan şuna ölecek.
Kanka ne bekliyorsun, ben onu anlamadım.
Tamam. Senden bir şey beklemiyorum hacım. Zaten sıfır vuruyorum. Ben Jhin'e kuduruyorum. Jhin. Küf.
Dünya duysun bu sesi.
Çok güzel oldu.
Ha, gelemez o bana da.
Müziğin içinde kaybolmam. Enerjiniz harikaydı. Hepinize teşekkür.
Oha!
W'm yok.
Of.
Çok güzel oynadınız orayı. Büyük ihtimal Z de buna yakın.
Ne ejderi bu kanka, göremiyorum tam. Yukarıda şey çıktı benim. Yeşil ejder. Benim sevdiğim ejder.
Evet, benim de işime yarıyor yani. Burası. Zed'in canı az, ultisi yok.
Tamam alalım ejderi ya.
Ama bir iki orman dönüp gelebilir yani. Ekko burada.
Flash atmasaydın keşke.
Kanka kırılganım ya.
Tamam.
Mid'e gidiyorum ben. Uzağım kanka, çok uzağım. Çok güzel. Ben Jhin'e doğru gidiyorum. Ölmezse eğer.
Öldü öldü. Ben ondan o vibe'ı aldım. Aa öldürdü lan.
Çok güzel.
Yalnız Lucian'la da Ekko kavga ediyor. Bu bize yarar baya.
Evet, bayağı yarar kanka.
Burada totem varmış.
Rüyalarımda bile şarkı söylüyorlar.
Şöyle Jhin'in arkasında durayım sadece. Göstermeyeyim kendimi, gelenlere sürpriz yapalım. Almıyor neden?
Atakan almamız lazım. Acaba şuraya dikkat.
Sadece Leona vardı orada ya.
Dinlediğim her kalp biraz olsun yaralıydı.
Gitsem ne yazacak ki? Vadi çalıp ölsem Word mi olur?
Bilmiyorum ya, çok word olur mu?
Bence Abi. Word mü değil mi bilmiyorum ama çok ucuz yırttım.
Atakan'a gitmemiz lazım.
Sesime gel.
Ama kanka Seraph'ın gücünü görüyorsun değil mi ya? Çok güçlü bir çar.
Ama jungle farkını görüyor musun? Bak skora bakma. Skorum çok iyi değil bu sefer.
Skor önemli değil. Kanka 3 tane ejder almışsın. Void'leri almışsın.
2 void'im de var.
Evet.
Bulmam lazım.
Yani bu sadece şeyle alakalı bir durum değil yani.
Oo, kim ölüyor burada? Bir yer.
Cin niye midde? Ben niye ölüyorum? Yani
Bak Lucian olmadan ben atlayamam ya.
ben şuradan can alayım kanka.
Şurada.
Ejder de var.
Başka sesleri duymak
Kanka bana doğru gel. Terste kaldım. Bana doğru.
Ya.
Dünya duysun bu sesi.
Yani neden girdik buraya?
Bir yer bir tane ulti tutturmadı lan.
Ben buradan çıkabilir miyim? Ah, yanlışlıkla vurdum ya. Ekranıma geldi.
Ejder.
Totem yok ki görüş atayım buraya.
Bunun blues'unu alabilirseniz alın ya. Azzet öldü. Atakan free.
Atakan free free.
Bir şarkı saklıyor. Gördüğüm her şey.
Ya adamları ittirdi ya. Şaka gibi.
Ben gene öldüm değil mi? Aatrox da beni bırakmıyor hocam. Cam kapalı mı bizim ya? Bir dakika kanka geliyor.
Kanka Atakan var. Atakan, Atakan, Atakan. Ah, Z sende.
Zed var.
Herkes sesini duyurmak için savaşır, ben dinlemek için.
Ultiyi kime attı o? Aatrox attı. Lucian nerede?
Ölü.
Tamam. Ekko'yu arıyorum. Ya Ekko'cum.
Bir Aatrox kaldı.
Ya sen hiç benden fokus yememiştin değil mi?
Yansıma kendinin değil de
Tamam Atakan.
Baron.
Baron mu? Baron mu?
Atak Baron. Önce Baron sonra Atakon.
Baron baron.
Bence Z oraya gidecek direkt ya.
Ya gel gel gel. Ya yedin mi slow'u? Yedin mi slow'u yok? Allahu Ekber.
Çarp at git. <laughs> Base hemen.
Korkuttum onu. Kanka Lucian'ı atladım.
Çok güzel çalıyorum ya. Çok güzel oynuyorum ya.
<laughs> Olur olur, sıkıntı yok. 7-1-20 çok güzel. Skor.
Evet, Ejder.
Ejder.
Şöyle Q atıp can verelim.
Abi oyunun en güçlü ejderi ya bu arada. Net.
Yani Alev'den sonra bence de öyle.
Yak abi alev falan fasa fısa. Bu abi. Ben bayılıyorum bu ejdere. Aa, Zedçik geliyor.
Ultim var.
Gel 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 gel. Gel.
Yani bilmiyorum, öyle kafa atacağını düşünmüyorum buraya.
Burada.
Sözlerimle karıştırma.
Merhaba canım. Alalım hocam bunu. Gördün mü bak nasıl attı kafayı.
Yani o attı.
Burada. Mid farm ittiriyor.
Ultin yok değil mi onu atlayacak?
Yok kanka ya, şey atladım. Aatrox Leona'ya gittim. Bunu buraya koyduysa buradan gitmiştir şimdi bu. Bak iyi izle şurada. Ya.
Gel.
Ay! Tuttu mu?
Tutmadı.
Tutmadı lan.
Bir ara tuttu sandım ama. Kanka zorlamayalım ya.
Yo yo yo. Oyunu bitirdi bizimkiler. Jhin de kapı kıstırdı. Zorlayacağım iyice. O ne?
<clears throat> Çok güzel oyun geçiyor ya. Kardeşim sayende.
Benim mi? Ben ne yaptım lan?
Evet. Varlığın yeter canım benim.
Allah razı olsun. Bunu da alayım da sonra öyle deyip minyonumu çalma beni kudurtma.
Ben seni oyalamaya çalışıyordum aslında ya.
Merhaba Aatrox'cum.
Evet arkadaşlar, video hoşunuza gittiyse kanala beğenip yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.